Yeni Zelanda'da geçen hafta karaya oturan Liberya bandıralı yük gemisinden sızan petrol ülke tarihinin en büyük çevre felaketine neden oldu. Rena adlı geminin sahibi Costamare adlı şirket ülkenin en önemli turistik yerlerinden Plenty Körfezi'nde yaşanan felaketten ötürü özür diledi. Akaryakıt yüklü gemideki konteynerler denize düşerken gemi giderek daha fazla yan yatıyor. Rena'nın ikiye bölünmesinden endişe ediliyor. Yeni Zelanda denizcilik yetkilileri gemide 1368 konteynerin bulunduğunu ve bunlardan 11'inin tehlikeli madde taşıdığını açıkladı. Rena adlı yük gemisi 5 Ekim'de Yeni Zelanda'nın kuzey kesiminde bulunan Tauranga Limanı yakınlarındaki mercan resifine çarparak karaya oturmuştu. Kazanın ardından büyük miktarda petrol denize sızdı. Bölgedeki elverişsiz hava koşulları nedeniyle gemide bulunan petrolün boşaltılamadığı belirtiliyor. Petrol sızıntısı bölgedeki doğal yaşamı tehdit ediyor. Kıyılara ulaşan petrol kirliliği çok sayıda deniz kuşunun ölümüne neden oldu. Penguen ve karabatakların temizlenmesi için çalışmalar yürütülüyor.